Hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Ayşe Kulin'in e, çok konuşulan romanlarından birini Handan'ı biraz daha yakından inceleyeceğiz.
Evet.
Elimizdeki kaynaklar da zaten bu eseri hani hem edebi, hem psikolojik hem de toplumsal yönleriyle ele alan çeşitli analizler, yorumlar içeriyor.
Hı hı.
Amacımız da bu incelemelerin ışığında bir kadının aşk, evlilik, yalnızlık ve belki de en önemlisi kendini bulma arayışı etrafında dönen o karmaşık içsel yolculuğunu anlamak.
Kesinlikle. Yani o yolculuğun katmanlarına bakmak, Kulin bize ne anlatmak istiyor, onu çözmeye çalışmak.
Aynen öyle. Handan karakteri üzerinden aslında daha evrensel insani deneyimlere dokunan bu metnin özüne iniyoruz diyebiliriz. Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım. Bu sohbette dediğin gibi odak noktamız sadece olay örgüsü olmayacak. Biraz yazarın kendisine, Ayşe Kulin'in o kendine has üslubuna bakacağız.
Evet.
Sonra tabii romanın kalbindeki Handan karakteri, onun derinliği, esere sinen ana temalar ve bu temaların neden bu kadar çok okurda, özellikle de kadın okurlarda yankı bulduğunu anlamaya çalışacağız.
Hı hı.
Yani o kadın kimliği meselesi, toplumsal beklentiler, bir de bireysel özgürlük arzusu var tabii. Bunların arasındaki o hassas, hatta çoğu zaman sancılı dengeyi irdeleyeceğiz.
Evet, o denge çok kritik.
Kaynaklarımızın işaret ettiği ilginç bir nokta da şu, roman hani tek bir kişinin hikayesini anlatıyor gibi görünse de aslında çok daha geniş, evrensel insani sorulara, açmazlara ayna tutuyor.
Belki önce yazardan başlasak iyi olur. Ayşe Kulin ismi, Türkiye'de edebiyatla az çok ilgilenen herkesin bildiği bir isim.
Tabii.
Çok geniş bir okur kitlesi var. Kaynaklarda bunun nedenini şuna bağlıyor genelde. Kadınların hayatlarını, aile içi ilişkileri, toplumsal çıkmazları çok yalın ama aynı zamanda çok vurucu bir dille anlatabiliyor olması.
Evet, o yalınlık ve vuruculuk önemli.
iki bin on dörtte yayımlanan Handan da tam bu çizgide ilerliyor aslında. Yani kadınların hem kişisel dünyalarındaki hem de toplum içindeki varoluş mücadelelerini o sancıların merkezine alıyor. Kulin'in dilinde böyle hemen yakalayan bir samimiyet, bir doğrudanlık var, değil mi?
Var, var, kesinlikle. O samimiyet bence çok kilit bir nokta. Kulin'in başarısının temelinde de bu yatıyor sanırım. Karakterlerinin iç dünyasını, yani o çelişkilerini, arzularını, korkularını ve toplumdaki yerlerini çok ustaca resmediyor ve böylece okurla, özellikle kadın okurlarla derin bir empati bağı kuruyor.
Hı hı.
Kaynaklar da diyor ki, onun anlatımı sadece betimlemiyor, okuyucuyu karakterin duygusal haritasına doğrudan dahil ediyor.
Evet, adeta içine çekiyor.
Aynen, sanki Handan ne hissediyorsa onun ikilemlerini siz de kendi içinizde yaşıyorsunuz. Bu da metni sadece okunur kılmıyor, aynı zamanda yaşanır kılıyor.
Çok doğru. Özellikle kadın okurların bu kadar güçlü bir bağ kurmasının sebebi de bu olsa gerek.
Muhtemelen.
Peki, gelelim romanın kalbine, Handan'a.
Karşımızda bayağı karmaşık bir karakter var aslında.
Evet.
Farklı evlilikler yapmış, farklı ilişkiler yaşamış ve bu süreçte sürekli bir arayış içinde. Hani hayatın anlamı ne, ben kimim, ne istiyorum gerçekten?
Sürekli bir sorgulama hali.
Aynen. Hikayesi de inişli çıkışlı. Aşk var, tutku var ama aynı zamanda sadakatsizlik, derin bir yalnızlık hissi ve tabii hayal kırıklıkları da var. Tam bir içsel yolculuk aslında.
Hı hı.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Çünkü kaynaklar diyor ki, Handan'ın bu kişisel macerası sadece ona özgü değil.
Evet, evet, o çok önemli. Bu yolculuk aynı zamanda kadınların üzerine yüklenen o toplumsal roller, beklentiler, baskılar var ya, işte onlarla kendi bireysel seçimleri, arzuları arasındaki o bitmek bilmeyen, çoğu zaman da yıpratan çatışmayı gösteriyor bize. Handan sanki sadece kendi adına değil, benzer şeyleri yaşayan birçok kadın adına da konuşuyor gibi.
Tam olarak öyle. Romanın temel gerilimi, o ana damarı tam da bu noktada kuruluyor zaten. Yani toplumun kadınlara biçtiği o ideal roller, işte iyi eş olmalı, fedakar olmalı, kendini ailesine adamalı gibi. Bunlarla bireyin, yani Handan'ın kendi mutluluğunu, kendi varoluşunu, kendi kimliğini arama ve kurma arzusu arasındaki o sürekli çatışma.
Evet, Handan'ın yaşadığı her önemli olay, kurduğu her ilişki, karşılaştığı her zorluk, hatta yaptığı her seçim aslında bu temel ikilemin bir yansıması. Kaynaklar da bunu vurguluyor. Onun kararları sadece anlık tepkiler değil, aynı zamanda bu derindeki gerilimle nasıl başa çıkmaya çalıştığının da bir göstergesi. Bazen uyum sağlamaya çalışıyor, bazen isyan ediyor, bazen de fena halde arada sıkışıp kalıyor.
Karakterlere biraz daha yakından bakalım o zaman. Ana karakterimiz Handan gerçekten çok katmanlı, kaynak analizleri de bunu destekliyor. Hem dışarıya karşı böyle güçlü durmaya çalışan, bağımsızlığını korumak isteyen bir kadın portresi var.
Evet.
Ama aynı zamanda iç dünyasında oldukça kırılgan, sürekli kendini ve hayatı sorgulayan, hatta zaman zaman yolunu kaybetmiş hisseden bir yapısı var. Bu ikilik onu çok gerçek kılıyor bence.
Kesinlikle. Çok insani.
Hayatına giren erkekler, yani eşleri ve partnerleri de onun için sadece romantik figürler değil gibi. Her biri Handan'ın aşk, sadakat, güven gibi kavramları yeniden tanımladığı, kendi sınırlarını keşfettiği önemli dönüm noktaları sanki.
Evet, birer ayna gibi aslında.
Aynen, her ilişkide kendisiyle ilgili yeni bir ders çıkarıyor gibi.
Kesinlikle katılıyorum. Handan'ın karakterindeki bu katmanlılık onu tek boyutlu bir kahraman ya da kurban olmaktan çıkarıyor. Çok boyutlu, birçok kadının kendi içinde yaşadığı o çelişkileri, hani hem sevilmek, ait olmak istemek, hem de özgür kalmak, birey olmak istemek gibi kendi bünyesinde taşıyor.
Evet, o çelişki çok belirgin.
Kaynaklarda diyor ki, ilişkilerini sadece romantik olaylar zinciri olarak değil, Handan'ın kendini keşfetme yolculuğundaki kilometre taşları olarak okumalıyız.
Neyi gerçekten istediğini, belki daha da önemlisi neyi istemediğini anlama süreci bu.
Hı hı.
Ve tabii çevresindeki diğer kadın karakterler, arkadaşları da e, çok önemli. Onlar hem zor zamanlarda Handan'a destek oluyorlar, o değerli kadın dayanışması örneği, hem de farklı hayat tarzlarını, farklı seçimleri temsil ederek Handan'ın kendi yolunu bulmasına, belki farkında olmadan katkıda bulunuyorlar. Onun sorgulamalarını derinleştiriyorlar bir nevi.
Evet, o arkadaşlıklar da önemli bir katman katıyor romana. Peki tüm bu olay örgüsü ve karakterler üzerinden Ayşe Kulin hangi ana fikirleri, hangi temaları işliyor? Kaynaklarımız burada birkaç kilit noktayı öne çıkarıyor sanki.
Mesela,
Birincisi ve belki de en baskını, kadın kimliği ve özgürlük arayışı. Handan'ın tüm mücadelesi bunun etrafında dönüyor gibi.
doğru.
İkincisi, aşkın ve özellikle evlilik kurumunun sorgulanması. Hani toplumun kutsadığı, idealize ettiği bu yapıların bireyin hayatındaki gerçek yerine getirdikleri, götürdükleri. Bunlar mercek altına alınıyor.
Evet, ciddi bir sorgulama var orada.
Üçüncüsü, sadakatsizlik meselesi. Hem aldatan hem aldatılan tarafın psikolojisi, ilişkiler üzerindeki etkisi, bu da işleniyor. Dördüncüsü, modern insanın belki de en büyük dertlerinden biri olan o derin yalnızlık hissi ve bununla başa çıkma çabaları.
Hı hı.
Bütün bunlar Handan'ın yaşadığı içsel bir dönüşüm yolculuğuna işaret ediyor sanki. Ve tabii tüm bu temaların arkasında adeta bir fon müziği gibi o toplumsal normlarla, el alem ne der baskısıyla bireysel tercihler arasındaki ezeli mücadele sürekli hissediliyor. Bunlar size de tanıdık geliyor mu? Yani hepimizin hayatında az çok yankı bulan meseleler bunlar aslında.
Elbette bu temaların gücü de tam olarak buradan geliyor zaten. Evrenselliklerinden ve birbirleriyle olan o derin bağlantılarından. Kaynaklar da bu iç içe geçmişliği vurguluyor. Örneğin Handan'ın aşk arayışını düşünelim. Bu sadece romantik bir partner arayışı değil ki.
Değil, evet.
İçinde kaybetmeden var etmeye çalışıyor, bireysel alanını, kendi kimliğini koruma mücadelesi veriyor sürekli.
Hmm.
Ya da toplumsal beklentiler onun evlilik deneyimlerini nasıl şekillendiriyor? Mesela evliliklerin bitişiyle gelen o yalnızlık hissi, kaynaklar diyor ki bu sadece bir kayıp, bir eksiklik duygusu değil, belki de Handan için ilk defa sadece kendine ait, dış etkenlerden arınmış bir düşünme ve kendini dinleme alanı açıyor.
İlginç bir bakış açısı. Yalnızlığın yapıcı tarafı yani.
Aynen. Yani yalnızlık bir yandan acı verirken diğer yandan potansiyel bir özgürleşme alanı sunuyor olabilir.
Bunu daha geniş bir çerçeveye oturttuğumuzda roman aslında ne yapıyor? Bireysel bir hikaye üzerinden toplumsal cinsiyet rollerinin, hani o kadın dediğin şöyle olmalı, böyle davranmalı kalıplarının, bireyin ruh hali, seçimleri, mutluluğu ve hatta akıl sağlığı üzerindeki derin ve çoğu zaman fark edilmeyen etkisini çok çarpıcı bir şekilde sorguluyor.
Bu temaları daha da somutlaştıran güçlü semboller de var romanda, değil mi? Kaynaklarımız özellikle birkaç tanesinin altını çiziyor gibi geldi bana.
Evet, neler mesela?
Mesela Handan'ın tüm o inişli çıkışlı yolculuğu. Bu, başlı başına bir kadının kendi kimliğini, kendi sesini bulma mücadelesinin sembolü olarak okunabilir.
Doğru, bir metafor gibi.
Yaşadığı evliliklerde sadece kişisel hayatındaki dönüm noktaları değil, aynı zamanda toplumsal beklentiler, evlenip yuva kurmalısın ile kişisel mutluluk arayışı arasındaki o sancılı çelişkiyi, hatta bazen imkansızlığı simgeliyor sanki. Hani o evlenince her şey düzelir, mutlu olursun mitinin bir sorgulanması gibi.
Evet, o miti ciddi şekilde sarsıyor roman.
Ve az önce bahsettiğimiz yalnızlık. Bu da çok katmanlı bir sembol. Kaynaklar diyor ki hem bir kayıp duygusunu, bir boşluk hissini temsil ediyor, hem de belki de Handan'ın farkında olmadan aradığı bir özgürleşme alanı, kendine dönme, kendiyle yüzleşme fırsatı olarak beliriyor.
Kesinlikle. Bu sembollerin bu çift yönlü, hatta çok yönlü anlamlarına odaklanmak romanın derinliğini anlamak açısından çok önemli. Yalnızlık, dediğin gibi romanda sadece kaçınılması gereken olumsuz bir durum olarak kodlanmıyor.
Evet.
Kaynakların işaret ettiği gibi o aynı zamanda kişinin kendine dönmesi, ne istediğini tartması, toplumun ve başkalarının beklentilerinden sıyrılıp kendi iç sesini duyması ve belki de bu yolla kendini yeniden inşa etmesi, özgürleşmesi için gereken bir boşluk, bir alan olarak da işlev görüyor.
Hı hı. Tıpkı bunun gibi evlilik kurumu da sadece Handan'ın hayatındaki olayları ilerleten bir araç değil. Daha derinde toplumsal yapıların, kemikleşmiş beklentilerin ve özellikle kadınlara yüklenen o ağır rollerin bir sembolü olarak karşımıza çıkıyor. Kulin, bu sembolleri kullanarak anlatısını sadece yüzeydeki olaylardan daha derin, daha felsefi sorgulamalara taşıyor. Okuru da bu semboller üzerinden düşünmeye itiyor aslında.
Peki, tüm bu derinliği, bu katmanlı karakteriyle sembolizmi okura nasıl aktarıyor Ayşe Kulin? Üslubuna dair kaynaklar neler söylüyor?
Analizler genelde Kulin'in oldukça duygusal, akıcı ve okuru hemen içine çeken bir dil kullandığını belirtiyor.
Evet, o akıcılık çok bariz.
Ama asıl öne çıkan özellik psikolojik derinliği yüksek bir anlatım tercih etmesi sanırım.
Özellikle karakterlerin iç seslerini, yani içsel monologlarını çok sık ve etkili kullandığı vurgulanıyor.
Kesinlikle o iç monologlar çok güçlü.
Bu sayede biz okur olarak Handan'ın sadece ne yaptığını değil, ne düşündüğünü, ne hissettiğini, içindeki çatışmaları, korkuları, umutları doğrudan duyuyoruz. Adeta zihninin içine giriyoruz.
Hı hı.
Bu da karakterle aramızda çok güçlü bir bağ kurulmasını sağlıyor. Anlatı sadece kişisel bir dram değil yani. Aynı zamanda kadın deneyimlerine dair satır aralarına ustaca yerleştirilmiş ince toplumsal eleştirilerle örülmüş bir kurgu sunuyor bize.
Evet, o iç monologların kullanımı Kulin'in imzası gibi adeta ve bu romanda da çok merkezi bir rol oynuyor. Kaynaklar da bu tekniğin başarısını vurguluyor zaten. Bu üslup okuyucuyu doğrudan Handan'ın en mahrem, en filtresiz düşünce ve duygularını ortak ediyor.
Evet, çok doğrudan.
Onun çelişkilerini, kararsızlıklarını, toplumla ve kendisiyle olan mücadelesini birinci elden deneyimliyoruz. Bu durum, romanın psikolojik derinliğini muazzam ölçüde artırıyor ve okurun karakterle sadece sempati değil, aynı zamanda derin bir empati kurmasını kolaylaştırıyor.
Kesinlikle.
Kulin bu teknikle sadece Handan'ın hikayesini anlatmakla kalmıyor, aynı zamanda okuyucuyu kendi iç dünyasıyla, kendi benzer deneyimleri, korkuları ve arzularıyla yüzleşmeye davet ediyor adeta. Bu yüzden de roman bu kadar kişisel ve etkileyici geliyor birçok okura diye düşünüyorum.
Peki, tüm bunları toparlarsak, bu romanın bize fısıldadığı, belki de haykırdığı evrensel mesajlar neler? Bu kadar analizden sonra sizin için öne çıkanlar neler oldu? Kaynaklara baktığımızda birkaç kilit mesaj belirginleşiyor gibi.
Mesela?
Birincisi, kadınların hayatının ve kimliğinin sadece aşk, evlilik veya annelik gibi rollerle tanımlanamayacağı gerçeği, asıl ve en temel yolculuğun her birey için olduğu gibi kendi kimliğini bulma ve inşa etme arayışı olduğu.
Çok temel bir mesaj bu.
İkincisi, toplumun dayattığı o ideal kalıplarla, ideal kadın, ideal eş, ideal hayat gibi bireysel mutluluk ve özgürlük arzusu arasındaki çatışmanın sadece Handan'a özgü bir durum olmadığı, bunun evrensel ve zamansız bir mesele olduğu.
Evet, her dönemde, her kültürde var olan bir gerilim bu.
Ve belki de kaynakların en çarpıcı bulgusu olarak nitelendirebileceğimiz nokta, gerçek özgürlüğün, hani kendi yolunu çizme cesaretinin çoğu zaman yalnızlığı göze almayı gerektirdiği, alışılmış kalıpların ve konfor alanının dışına çıkmayı, bunun getireceği belirsizlikleri hatta toplumsal dışlanmayı bile göze almayı gerektirdiği gerçeği, bu kolay bir yol değil tabii, roman bunu da gösteriyor.
Hiç kolay değil.
Edebi açıdan baktığımızda ise kaynaklar Handan'ı Türk edebiyatında kadın odaklı anlatıların, yani kadınların iç dünyasını, toplumsal konumlarını, varoluşsal sancılarını merkeze alan roman geleneğinin önemli ve etkili bir örneği olarak görüyor.
Evet, o geleneğin güçlü bir parçası.
Ayşe Kulin'in toplumsal meselelere olan duyarlılığını ve özellikle kadınların içsel dünyasına, yaşadıkları zorluklara, çelişkilere, o bitmeyen arayışlarına dair keskin gözlemlerini çok net bir şekilde yansıtıyor bu eser.
Hı hı.
Yayınlandığı dönemde hem çok satması hem de içeriğiyle özellikle evlilik, sadakat, kadın özgürlüğü gibi konularda çeşitli tartışmalara yol açması da bunun bir göstergesi aslında.
Evet, o tartışmaları hatırlıyorum.
Bu durum aslında önemli bir soruyu tekrar gündeme getiriyor. Edebiyat, yerleşik toplumsal cinsiyet rollerini, kemikleşmiş yargıları, tabuları, sorgulamada ve belki de zamanla dönüştürmede nasıl bir rol oynayabilir? Handan gibi okuru rahatsız eden, sorgulatan eserler bu tür toplumsal tartışmalara nasıl bir zemin hazırlıyor ve neden bu kadar önemli? Bu sorular üzerinde düşünmek de değerli bence.
Kesinlikle değerli. Evet, bugün Ayşe Kulin'in Handan romanın farklı katmanlarına birlikte bir yolculuk yapmış olduk. Handan'ın son derece kişisel ve çalkantılı görünen hikayesinin aslında hepimizin hayatını bir noktasında karşılaştığı ya da tanık olduğu o evrensel gerilimin, yani toplumsal beklentiler ile bireysel mutluluk, özgürlük ve kimlik arayışı arasındaki mücadelenin ne kadar güçlü bir yansıması olduğunu gördük sanırım.
Evet.
Aşk, evlilik, sadakat, yalnızlık ve özgürlük gibi büyük temaların bir kadının hayat deneyimi üzerinden nasıl iç içe geçtiğini, ne kadar karmaşık ve bazen de acı verici olabildiğini kaynaklarımız ışığında detaylıca konuştuk.
Bu sohbeti bitirirken size de üzerinde biraz daha düşünebileceğiniz bir soru bırakalım istiyoruz. Belki şöyle sorabiliriz. Toplumun size sunduğu, belki de dayattığı ideal kadın, ideal erkek ya da daha genel anlamda ideal insan, ideal hayat tanımlarıyla sizin kendi kişisel özgürlük ve kimlik arayışınız arasındaki dengeyi kendi hayatınızda nasıl kuruyorsunuz?
Hmm, evet.
Ya da kurmaya çalışırken ne gibi zorluklarla karşılaşıyorsunuz? Bu romandaki hangi tema, Handan'ın hangi deneyimi ya da hangi içsel çatışması sizde en çok yankı uyandırdı ve bunun nedeni üzerine hiç düşündünüz mü?
Güzel sorular. Düşünmeye değer gerçekten. Bu derinlemesine analizde ve sohbette bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Bir sonraki keşfimizde tekrar buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.
Hoşça